Ali, bilgisayar başında yeni bir sipariş verir. Ayşe yanına gelir ve, bu sefer ne aldın? Diye sorar. Ali, harika bir şey aldım, bekle ve gör. Der. Kapı çalar, kargo görevlisi büyük bir kutu getirir. Ali kutuyu açar, içinden dev bir peluş dinozor çıkar. Ayşe kahkaha atarak, bu ne? Der. Ali başka bir sipariş verir, yeni kutu gelir. Kutudan dondurma kaskı çıkar. Ali takıp dondurma yerken her yere dondurma saçar. Ali, bu sefer gerçekten mükemmel bir şey buldum. Der. Kargo görevlisi, birden fazla kutu getirir. Ali, dev bir şişme panda çıkarır. Pandayı şişirirken patlar, herkes yere düşer. Ali, artık internetten alışveriş yapmayacağım, der. Son bir sipariş daha gelir. Kutudan küçük bir kutu, onun içinden daha küçük bir kutu çıkar. En son kutudan bir not çıkar, Ali, internetten alışveriş yapmayı bırak. Ayşe, Ali'ye bakarak, sanırım bu sefer gerçekten dersini aldın, der. Ali gülerek, belki de biraz ara vermeliyim, der. İkisi kahkaha atar.